Kim bu kız tanıyor musun? Bilmem ne marka cicilerinin içinde. Kolyesi, küpesi, yüzüğü, bilmem kaç karat pırlantası. Bu muydu olmak istediğin? Pahalı ve ucuz. Pahalı ve sahte. Pahalı ve mutsuz. Kaç bin liralık mutsuzluk var aynada görmüyor musun? Kaç bin liralık vicdansızlık bu aynadaki? Sen tanıyor musun bu kızı? Ben tanımıyorum. Ben bu aynadaki kızı hiç tanımıyorum. Nedim'i de. Neden bu kadar önemli olduğunu anlamasam, Cenk'i de. Onları bir kenara atsam bile.
Ya ben senin ağzının iyi laf yaptığını unutmuşum. Tamam. Cenk'i de Nedim'i de bir kenara atalım. Her şey Nedim için yani. Nedim'in kötü karısının ızdıraplarından kurtarmak için ya. O yüzden mi buraya kaçtın, Cenk'in koynuna girdin? Nedim için kalıyorsun zaten burada. Cenk'in koynunda Nedim için kalıyorsun değil mi? Uydur. Sen böyle biraz daha uydur. Ama artık kimse sana inanmıyor. Kimse seni görmek bile istemiyor. Nedim ya Nedim. Yüzüne bile bakmadı senin. Seni yanında bile görmek istemiyor. Annem. Annem bile istemiyor seni. Adını bile duymak istemiyor. Sen dün gece burada Cenk'le beraberken ben annemin koynundaydım. Adını bile bir kere ağzına almadı. Bir kere bile Cemre demeden tek kızım diye bağrına bastı beni. Duydun mu? Ha? Anladın mı? Annem bile seni istemiyor Cemre. Adını bile duymak istemiyor. Senin yüzünü bile görmek istemiyor. Hiç kimse, hiç kimse senin suratını bile görmek istemiyor. Hiç kimse seni görmek istemiyor. İstemiyor. Cenk istiyor seni bir tek. Seni bir tek Cenk görmek istiyor. Başka kimse görmek istemiyor seni.
Cenk görmek istiyor. Sadece Cenk. Bitir. Cenk seni görmek istiyor. Cenk beni görmek istiyor.
Pardon. Buranın bir arka kapısı var mı?
Evet, bu tarafta.
Cemre!
Cemre taze bitti. Ceren var, olmaz mı? Bakalım Cemrecik neredeymiş? Cemre! Koltuğun altına mı girmiş acaba? Bakın. Aa! Yokmuş. Yokmuş. Nereye bakalım? Bakalım. Buralarda mıymış? Nerelerdeymiş? Bakalım ama burada da yok. Cemre! Nerede Cemre? Hmm. Yatak odasındadır belki. Yatağında seni bekliyordur.
Kes saçmalamayı! Ne yaptın ona?
Yedim onu ben. Ham yaptım. Birazdan seni de ham yapacağım. Sen görmüyor musun bana ne yaptığını? Ben bebeğimin babasının garsoniyerinde ablamı arıyorum, ablamı.
Burada kendi kendine saçmalamaya devam et.
Nereye gidiyorsun? Onun yanına mı gidiyorsun? Ha?
Çek elini.
Öyle mi anlaştınız? Olur da basılırsak dışarıda buluşuruz diye mi anlaştınız?
Çek elini dedim! Bir dakika, bir saniye. İyi misin? Bir şeyin var mı? Ha? İyi misin?
Bak. Orada. Küçücük. Sen onu hissetmiyorsun ama orada. Senin o. Senin. Benim hala senin olduğum gibi. O da senin. Annem bile seni istemiyor Cemre. Annem bile seni görmek istemiyor. Adını bile duymak istemiyor.
Anne deme bana. Benim senin gibi kızım yok. Artık senin bir annen yok.